Kendine Muhabir'den herkese merhabalar. Ben Hasan Köksoy. Türkiye belki de en kritik seçimini yapacak. Halk on dört Mayıs'ta yirmi bir yıldır süregelen geleneği devam ettirecek yoksa bir dönüşüm mü yaşanacak? Bu sorunun cevabını herkes gibi biz de merak ediyoruz. İşte tam da bu yüzden bugün Bursa'dayız. Seçim Senin projesi adı altında doğudan batıya, kuzeyden güneye, şehir şehir tek tek gezip halkın tercihini o ısmarlama masa başı anketlerinin aksine sokağın tam ortasından kesintisiz bir şekilde sizlere yansıtıyoruz. Bu süreçte sizlerin desteği elbette bizim için çok önemli. Henüz hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bize destek olmak adına videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hadi şimdi anketimize başlayalım. Amcacığım merhabalar. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Vaktim yok. Sağ ol.
Sizin kimdir abi seçimlerde adayınız? Cumhurbaşkanı adayınız.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Sizin abi?
Aynı.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim? Tek bir cevap istiyorum.
Yok, sağ ol.
Teşekkürler. Efendim seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin? Anket yapıyoruz. Tek bir isim istiyoruz. Sizin kim hocam? Amcacığım merhabalar. Kimse cevap vermiyor. İlginç bir şekilde. Anket yapıyoruz. Adayınız kim sizin seçimlerde? Tek bir cevap istiyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Hocam anket yapıyoruz. Seçimlerde adayınız kim? Tek bir cevap istiyoruz. Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim? Tek bir isim istiyoruz. Anket yapıyoruz.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin efendim?
Reis.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Önümüzdeki seçimlerde adayınız kim diye soruyoruz abi. Cumhurbaşkanı adayınız. Tek bir isim istiyoruz.
Adayımız belli, Tayyip.
Anket. Erdoğan. Sizin efendim? Tayyip. Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Adayınız kim seçimlerde? Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Tek bir isim istiyorum. Yok. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam? Tek bir isim istiyorum.
Şu an çok çalkantılı bir dönemdeyim, söylemeyeyim.
Kararsız mı diyoruz? Eyvallah. Ne kadar keyifsiz insanlar ya. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek bir isim istiyoruz. Anket yapıyoruz. Tek bir isim istiyoruz. Adayınız kim diye soruyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin efendim? Adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayınız.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir sizin seçimlerde? Bir cevap yok. Genç bir kardeşimiz geliyor. Ona soralım. Hocam tek bir cevap istiyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Şu an bir şey sor.
Peki eyvallah. Genç kardeşimiz geliyor. Kardeşim merhaba. Tek bir isim istiyorum. Cumhurbaşkanı adayın kim? Anket yapıyor.
Hiçbirini tercih etmiyorum.
Tercih etmiyorsun. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyorum.
Teşekkürler.
Peki. Teyzeciğim merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek cevap. Tek cevaplı anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Cevap yok. Eyvallah. Ablacığım size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap. Sizin kimdir abi adayınız, Cumhurbaşkanı adayınız?
Cumhurbaşkanı adayımız. Hükümete devam.
Erdoğan diyoruz. Peki. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Tek cevap.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap.
Tayyip Erdoğan.
Sizin efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Tek cevaplı anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Sor bakalım aga.
Kim Cumhurbaşkanı adayı hocam? Kime vermeyi düşünüyorsunuz önümüzdeki seçimlerde?
Ben mi?
Evet.
Kısa ve öz söylüyorum. Kısa ve öz.
Evet.
Arabada gaz pedal. Bu kadar bitti.
Muharrem İnce diyoruz.
Evet hocam.
Peki şunu sormak istiyorum.
Tabii.
İnce hani olur da ikinci tura kalamazsa, Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalırsa o zaman kime verirsin?
Tamam. Erdoğan.
Erdoğan. Neden Erdoğan? İnce ile Erdoğan arasında çok fark var. Şimdi Kılıçdaroğlu deseydin anlardım.
Seviyoruz abi.
Seviyorsun.
Bizim romanlar da seviyor onu.
Öyle mi?
Tabii.
Eyvallah.
Hiç çaha, çaha yaptın mı olay bitiyor. Ya Muharrem İnce ya Erdoğan ama Erdoğan bence.
Peki teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Abi size de soralım. Önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Hocam sizden de alalım. Adayınız kim seçimlerde? Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Reis.
Reis. Eyvallah. Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyoruz abi. Kaçmaya gerek yok.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkürler. Efendim sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Amcacığım size de soralım. Sizin adayınız kim seçimlerde?
Efendim?
Kime vereceksiniz oyunuzu?
Ya bunlar sizin soracağınız sorular.
Değil diyorsunuz. Kim soruyor abi bu soruları? Eyvallah. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız önümüzdeki seçimlerde? Anket tek cevap. Tayyip Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Tek cevap istiyoruz.
Sonuna kadar Erdoğan'dır.
Sonuna kadar Erdoğan. Abi anket yapıyoruz. Tek cevap istiyoruz. Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Cumhurbaşkanı adayımız Tayyip Erdoğan.
Kime vereceksiniz? Evet. Evet, bu kadar. Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olun. Bu kadardı. Abiden de alalım. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir önümüzdeki seçimlerde? Tek cevap.
Yok, yorum yok, yorum yok.
Teşekkür ederim.
Neden yok abi? Ülke gidiyor da yok olur mu?
Ülke gidiyor mu abi?
Canın varsa samimi söyleyeceksin.
Seni, seni ilgilendiriyor mu?
O kadar ya. Şey değil abi.
Benim de var ama söylemem gerekmiyor değil mi? He.
Tabii tabii. Zaten biz...
Bu baş, baştakini biz müdafaa edecek olsak oho, bu memleket gençlerin hali ne olacak?
<laughs> Yani abi aslında Kılıçdaroğlu'cuymuş. Efendim sizin adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız.
Teşekkür.
Abi sizden alalım kısaca. Önümüzdeki seçimlerde yok abi. Önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Hangi kanal?
Kendine Muhabir YouTube kanalı.
Ha?
YouTube kanalı abi. Önemi var mı yani? Kime oy vereceksiniz abi? Anket yapıyoruz. Herkesi yayınlıyoruz.
Bir şey söylüyorum. Şurada aldığım yürek. Bak bak yürek.
Yürek aldınız. Kaç para aldınız abi?
Bak bak. Bak yürek yürek bak. En düşük sakatat. En düşük sak- sakatat. yüz on lira.
yüz on lira. Yani ne diyoruz? Kararsız mı yazayım sizi ben?
İşte bu gösteriyor. Neye oy vereceğimizi gösteriyor.
Anladım abi. Teşekkür ediyorum. Yani abi aslında Kılıçdaroğlu diyor ama. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek cevaplı anket yapıyoruz.
Erhan Güngör kim?
Benim de Burçan Ünlü.
Kime vereceksiniz?
Vallahi çok kararsızız.
Kararsızsınız.
Çok kararsız.
Kararsız mı yazayım size? Ne Tamam, teşekkür ediyorum.
Kararsız yazın bize.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Amcacığım, sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Kim oy vereceksiniz? Tek cevap.
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Bu kadar. Sağ olun. Efendim sizin kimdir adayınız? Tek cevap istiyorum.
Yok.
Abi seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kimdir sizin? Tek cevap istiyorum.
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek cevap istiyorum.
Nasıl?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap.
Herhalde Tayyip ya.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi seçimlerde?
Benim Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Alalım mı sizden de? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Tek cevap.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Efendim sizin kimdir adayınız? Cevap yok. Abi seçimlerde sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevapla anket. Teşekkür ediyorum. Söylemek istemiyorum abi. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Kime oy vereceksiniz?
on iki senedir oy kullanmıyorum dayı. Kimse.
Abi sizin kime oyunuz?
C H P.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Abi sizin adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız.
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Abi size de soralım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Bu kadardı abi. Abi sizden de alalım. Adayınız kim seçimlerde? Cumhurbaşkanlığı seçimleri.
Sandıkta belli olsun. Boş
Sandıkta belli olsun. Olsun abi. Teşekkür ediyorum. Abi size soralım. Adayınız kim seçimlerde?
Efendim?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerde adayınız kim? Tek cevapla anket yapıyoruz. Rahat olun abi, sorun yok.
Söylemek istemiyorum.
Söylemek istemiyorsunuz. Ama siz muhalifsiniz abi, ben anlıyorum sizi. <laughs> Amca seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyorum.
<laughs> Kalsın, ben de kalsın.
Kalsın abi, eyvallah. Sağ olun. Efendim sizin kimdir adayınız? Cumhurbaşkanı adayınız.
Benim adayım yok.
Adayınız yok. Eyvallah. Abi sizden de alalım. Önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Bu kadar abi. Sağ olun. Efendim sizden de alalım. Önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Abi sizden de alalım. Önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevapla anket yapıyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi seçimlerde? Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek cevap istiyorum.
Yabancı benim.
Yabancısınız, eyvallah. Abi seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyorum.
Ver, ver be arkadaşa. Diyor.
Kenara gelin abi.
Cumhurbaşkanı kim diyor? Kim kim?
Kime, sen kime vereceksin abi?
He? Benim hırsızlara vermeyeceğim kesin Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Bir ülkücü olarak Kılıçdaroğlu. Bu AK Partici bu.
AK Partili reis. Reisten başkası olmaz.
Eyvallah. Sizin efendim kimdir Cumhurbaşkanı adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Sizin efendim?
Erdoğan.
Erdoğan.
Son çıkış bu.
Son çıkış. Sizin kimdir abi adayınız?
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan. Sizin efendim?
Cumhurbaşkanımız Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum.
Başka iyisi yok.
Yok diyorsunuz.
Altılı masaya mı vereceğiz P K K'lılara?
Anladım. Dörtlü masa daha iyi diyorsunuz. Teşekkür ederim. Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Kime vereceksiniz abi? Abi sizin oyunuz kime? Beşiktaş'a. Beşiktaş'a mı? Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Birçok insan cevap vermeden geçiyor bu arada. Korkuyorlar. Soralım mı? Sizi görmedik abi. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayın kim seçimlerde?
Ne bileyim.
Cevap yok. Hocam sana da soralım. Cumhurbaşkanı adayın kim? Kime oy vereceksin?
Ha, boş ver, boş ver.
Eyvallah. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Erdoğan kim olacak? Başka adam mı var ya?
Başkası olmaz diyorsunuz.
Yok abi ya. Terörle işimiz mi?
Çok sağ olun. Efendim sizin adayınız kimdir seçimlerde?
Hiç belli de bilmiyorum.
Belli değil. Teşekkür ediyorum. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız seçimlerde? Tek cevap istiyorum. Sizin efendim?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Abi sizin kimdir adayınız seçimlerde?
Gün gelince belli olur.
Peki teşekkür ediyorum. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Hepsi hepsi.
Hepsi. Hepsini aynı anda basacakmış abi. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Efendim?
Benim de öyle.
Sesiniz gelmedi.
Benim de öyle.
Sizin de öyle. Teşekkür ediyorum. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Alalım mı sizden? Peki. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyorum.
Şu anda yorum yok.
Yorum yok. Siz muhalifsiniz abi.
Şu anda yorum yok.
<laughs> Eyvallah. Anlıyorum muhalifleri ya. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyorum.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. İlginç bir şekilde şu an Bursa'ya kar yağıyor. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben.
Siz kendiniz. <laughs> Eyvallah, teşekkür ediyorum. Cevap yok.
Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Bu
Nedenini sorayım mı? Çünkü geri zekalıyım.
Geri <laughs> Tamam abi.
Evet.
<laughs> Eyvallah. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki reis.
Reis.
Ben de geri zekalıyım.
Abi herkes gerizekalı Bursa'da.
Tabii ki reis.
Boş ver.
Senin...
Aynı topluluktanız.
Aynı mı? Peki Burada AK Parti ağırlıklı abi.
Aynı.
Bayağı bir ağırlıklı. Neden böyle bir tablo var?
Bizim çevremizde yok.
Yok mu? Vallahi çarşıda rastladım.
Bizim yok.
Gelene gidene soruyoruz ve canlı yayınlıyoruz zaten biz de bunu.
Doğrudur. Bizim çevremizde yok kardeş.
Teşekkür ederim abi. Bu kadar da çok sağ olun. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hocam Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
AK Parti.
AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan diyoruz. Ablacığım sizin kimdir adayınız? Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Bu kadar. Çok sağ olun. Kardeşim sana da soralım. Cumhurbaşkanı adayın kim seçimlerde? Tek cevap.
Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce. Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kim gençler? Tek cevap istiyorum.
Hiçbir cevaba gerek
Cevap yok. Peki. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyorum. Bu kadar.
Yok.
Korkuyorum.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Ne gibi?
Kime oy vereceksiniz seçimlerde?
Vallahi seçimlerde şu an kararsızım.
Kararsızsınız. Daha önce kime vermiştiniz?
Daha önce C H P'ye verdiydim ama
Şimdi neden kararsızsınız abi?
şimdi şu anda kararsızım.
Anladım. Yani AK Parti'ye vermezsiniz ama ben sizi gördüğüm kadarıyla.
Anladım. Değilim de şimdi çok kararsızım.
Tamam, sizi kararsıza yazıyorum. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir sizin seçimlerde? Tek cevap istiyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Alalım mı sizden de? Teşekkür ederim. Tek cevap istiyorum. Anket yapıyorum. Sorup geçiyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim?
Kılıçdaroğlu kanki.
Kılıçdaroğlu.
Tabii canım.
Teşekkür ederim. Abi size de soralım.
Bana sorma kanka.
Sormayalım.
Bırak bırak. Bırak onu
Eyvallah. Kolay gelsin.
Oran düşmesin.
<laughs> Eyvallah. Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyoruz.
Ne?
Kime oy vereceksiniz? Tek cevap.
Muharrem İnce.
İnce. Teşekkür ediyorum. Efendim seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap. Sizin efendim.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Efendim sizin oyunuz kime?
Yok, ben AK Partiliyim.
Peki, teşekkür ederim. Erdoğan diyor. Hocam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek cevap.
Nasıl?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan tabii.
Erdoğan.
Tabii Erdoğan tabii.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim sizden de alalım. Cevap yok. Abiye soralım. Abi seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyorum.
Yok sağ olun.
Teşekkür ederim. Efendim seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyoruz. Cevap yok. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyoruz. Peki teşekkürler. Bekle kanka. Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyorum.
Merhabalar. Muharrem İnce ya da Sinan Oğan.
Peki sizin?
Benim Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Peki.
Recep Tayyip Erdoğan.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Abi sizden de alalım mı? Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim abi. Bu kadardı. Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Peki sizin kimdir gençler?
Erdoğan hariç herkes.
<laughs> Tuvalet terliği. Olur mu? <laughs> Eyvallah. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyorum. Kime oy vereceksin seçimlerde?
Muharrem İnce'ye vereceğim.
Peki ikinci tura kalamazsa, Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalırsa?
Kılıçdaroğlu.
Peki teşekkür ediyorum. Bu kadardı.
Ne demek rica?
Çok sağ olun. Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim abi. Bu kadardı. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Bu kadardı. Abi sizden de alalım. Adayınız kim seçimlerde?
Bilemem.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek cevap istiyorum. Anket yapıyorum.
Cumhurbaşkanı adayım tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin efendim?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Hocam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlere? Tek cevap istiyoruz.
Tek cevap.
Evet.
Vallahi
Açıklama istemiyoruz.
tabii ki Tayyip olacak.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Bu kadar. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Sadece bir cevap istiyorum. Adayınız kim seçimlerde? Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Bu kadardı.
Rica ederim.
Efendim Cumhurbaşkanı adayımız kim? Tek cevap.
Aman aman politika aman aman.
Ay korkuyor bak, insanlar konuşmaya korkuyor abla.
Ne oldu, ben söylediğim bir şey mi?
Yok siz söylediniz de muhalifler korkuyor. Diğerleri göğsünü gere gere Erdoğan tabii ki diyor. Böyle bir durum var yani.
Evet, beni içeri mi atacaklar?
<laughs> Eyvallah, atmazlar, bir şey olmaz. Kaç kişiye sorduğumuzu bilmiyorum. Biz de kaç kişiye sorduğumuzu ve kaç kişiden ne cevap aldığımızı sizinle birlikte öğreneceğiz. Ben muhtemelen elli altmış kişinin üstünde kişiye sorduğumuzu düşünüyorum. Hava biraz bugün çok kararsız Bursa'da. Kar yağdı, yağmur yağdı. Hava şu anda zaten kapalı. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Kendi fikirlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer şehirlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.